lan? Biliyorsun değil mi? Benim babamın üç tane karısı vardı. Ee? E senin babanın da üç tane karısı vardı. Lan ne diyeceksin de sen Diyorum ki, hani belki senin de canın çeker. Yani boktur, kokar, huydur, çeker. Şu aşağı mahallede bir karı varmış. Onu sana isteyecek mi? Lan, ne sağ mı diyorsun lan? Ee? Şu <laughs> Ne var lan? Bak Neriman'ın sana diyeceği bir şey varmış. Ulan ne diyeceksen de sinirim tememde. Hadi desene kız. Değil mi? Şimdi bak benim babamın dört tane karısı vardı. Senin babanın da üç tane karısı varmış. he? Ee? Benim babamın da üç tane karısı vardı. Yani diyoruz ki... Kuydur çeker, boktur kokar. Aşağı mahallede pek güzel bir avrat varmış. Onu sana alak mı? Oy! Esrafı diyorlar! Esrafı! diyorlar! Diyor, Bey! Bey! Ne var lan? Soydur çeker, boktur kokar! Yeter lan! Yeter! Bir karı daha isterseniz vallahi kırarım kemiklerinizi! Ne ulan bu? Bütün aşağı mahallenin karlarını ben mi lan? Kızma be! Televizyonda duyduk da acılar paylaştıkça azalırmış. Hani sen de şöyle güçlü, kuvvetli bir herifsin yani kadın mu tuttun maşallah. Bizim de her tarafımız kırık dökük oluyor. Üç beş karı daha alırsan, karı başına düşen yumruk sayısı azalır dediydik. Bir karı daha alalım mı? He! <laughs> Yürü lan! Şen, şen ola düğün, ola. şen ola, şen ola. ola.